Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hocanız. Bugün H T M L dersleri eğitim setimizin ilk videosunda H T M L nedir, Ee, hangi programlar kullanılır H T M L kodlarını yazabilmek için, web tarayıcımız nelerdir, H T M L programlarımızı hangi web tarayıcılarında kullanırız, hangi web tarayıcılarında çalıştırabiliriz ve web sitesi için yapmamız gereken ön hazırlıklar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz öncelikle arkadaşlar. İlk başta H T M L nedir? Ondan bahsedelim arkadaşlar. H T M L bir programlama dili değildir öncelikle. H T M L web tarayıcıları tarafından işlenerek web sayfası oluşturulan işaretleme dilidir arkadaşlar. Şimdi bu web tarayıcıları nelerdir? Bu, e, sürekli kullandığımız, e, web tarayıcıları nelerdir? Bizim Windows yedi işletim sistemi ile beraber otomatik olarak gelen Internet Explorer web tarayıcımız var zaten. Bu Internet Explorer'ın haricinde bizim birçok web tarayıcımız da mevcut. Bunlardan bazılarına şöyle değinecek olursak mesela Google, Google Chrome, Safari, Opera, Internet Explorer ve Mozilla. Bu web tarayıcılarını da kullanan arkadaşlarımız var. Bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu web tarayıcılarımızı edinebilmek için biz öncelikle Internet Explorer'ı, yani Windows yedi ile otomatik olarak kendinden gelen Internet Explorer'dan bunu indirebiliriz arkadaşlar. Örneğin Google Chrome'u indirebilmek için arama motorumuza hemen yazıyoruz. Google Chrome. Google Chrome yazdığımız zaman direkt zaten karşımıza çıkıyor ve sayfamız açılıyor. Buradan ilk sekmeden Google Chrome web tarayıcısını tıklayarak indirme linkine, e, ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Bakın şu an açılıyor. Evet, Google Chrome'u indirin diyor. Bunu tıklayarak biz aynı zamanda Google'ın oluşturmuş olduğu, e, Google Chrome web tarayıcısını indirerek bilgisayarımıza kurabiliriz. Biz bilgisayarımızda web tarayıcıları, birden çok web tarayıcısını bir web sitesi yaparken niçin kullanıyoruz? Çünkü yapmış olduğumuz sitenin farklı tarayıcılarda nasıl göründüğünü görebilmemiz için kullanıyoruz arkadaşlar. Biz Explorer kullanabiliriz, Google Chrome kullanabiliriz, Safari kullanabiliriz, değil mi? Başkaları da Bu tarayıcılardan acaba hangisini kullanıyor ve bizim web sitemize girdiğinde bu sayfa, bizim yapmış olduğumuz web sitemiz acaba onların tarayıcılarında, bilgisayarlarında nasıl görünüyor? Bunu belirleyebilmemiz için biz farklı tarayıcılarda da yapmış olduğumuz sitemizi denememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu öncelikle e, belirtelim. Peki e, bir web sitesi için yapmamız gereken ön hazırlıklar neler? Bunlardan da bahsedelim kısaca şöyle, çünkü bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Öncelikle web sitemizin e, içeriğinin ne olduğunu belirlememiz gerekiyor. Yani yapacağımız web sitesinin e, kullanacağımız en önemli şey aslında içerik kısmı. İçerik kısmında biz e, yazılarla, resimlerle ve videolarla anlatılmak istenen, öne sunulmak istenen konuları e, belirle. Çünkü kullanıcılar bilgisayarından e, bizim web sitemize girdikleri zaman ilk bakacakları şey içerik kısmı. Aramak istedikleri konuyu e, dosyaya ne kadar çabuk ulaşabilirlerse, bunu özellikle görsellerle destekleyerek e, yaptığımızda ne kadar çabuk ulaşabilirlerse bizim web sitemizin e, çekiciliği o kadar artacaktır arkadaşlar. Bizim ikinci yapmamız gereken şey e, tasarım kısmı. Yani sayfalarımızın tasarımı nasıl olacak? Bunun için öncelikle biz web sayfalarımızın başlangıçta bir iskeletini oluşturuyoruz. Ben size şöyle bir e, örnek web sayfalarının e, iskeletlerinden birkaç tanesini göstereyim. Kafanızda en azından belli bir bilgi oluşsun. Örneğin şöyle bir e, oluşturmuş olan web sayfasının ön iskeleti, tasarım, şablon kısmı. E, burada sadece bir A dört kağıdı üzerine bir karalama yaparak, yani logomuzun ne tarafta olacağı, işte üst menü, arama kısmının nerede olacağını belirtmişiz burada. Menülerimiz sol kısımda, ondan sonra içerik kısmı şu orta kısımda, işte görsel, metin, yine görsel, metinle desteklenecek şekilde. Alt kısımda ise genel bilgi ve sosyal medya imleri ile de sosyal medya hesaplarına yönlendirme kısmı olacakmış. Ve gördüğünüz gibi sayfamızın genişliği dokuz yüz altmış piksel, üst banner kısmımızın genişliği ise yüz yirmi piksel olacakmış. Bu şekilde biz bir genel bir taslak oluşturduk arkadaşlar. Bunu aynı zamanda yapmamızın sebebi sayfamızda neyin nereye konulacağını bilmemiz arkadaşlar. Web sitesi yaparken logomuzun nereye yerleştireceğimizi, resimleri, görselleri, menüleri nereye koyacağımızı başlangıçta bir kabataslak çizgi, çizersek en azından web sitesi yaparken çok daha rahat edeceğiz.
Yine bir tane daha var burada. Örnek bir e, logo kısmı, yine reklam ve slogan demiş. Burayı da işte hani e, logoyla veya firmayla alakalı e, sloganları varsa onları buraya ekleyebiliriz. Üst menü dediği yere biz ana sayfa, hakkımızda, hizmetlerimiz, vizyonumuz, iletişim, ürünler gibi e, menü kısımlarını buraya ekleyebiliriz. Sol menü ve sağ menü diye ikiye ayrılmış sayfayı tasarım bu şekilde belirlemiş. İçerik kısmı, yani bizim kullanıcıların, web sitemize giren kişilerin ilk bakacağı yer şu içerik kısmıdır. Bu içerik kısmındaki bilgiler onlar için önemlidir. Footer kısmı ise artık bilgi için kullanılan kısımdır arkadaşlar. Bunu da geçtikten sonra peki biz web sitemizde bu H T M L kodları nereye yazıyoruz? Buna da hemen değinelim. Biz H T M L kodları arkadaşlar, bunun farklı editörleri de var. Örneğin Adobe firmasının yayınladığı Dreamweaver, bunu ilerleyen derslerde de göreceğiz. Ve, e, en basitinden sağ tıklayıp bir metin belgesi oluşturarak da bunu yazabiliriz arkadaşlar. Metin belgesinin içerisine girerek H T M L kodlarımızı yazabiliriz. H T M L kodlarımızı bu şekilde oluşturabiliriz. Ya da metin belgesinin, yani not defterinin daha gelişmişi olan Notepad plus plus'ı Notepad plus plus'ı internetten indirerek hemen internetten indirerek de, e, buna ulaşabiliriz. Ben size kısaca hemen şu Notepad plus plus'ı da göstereyim. Evet, Notepad plus plus arkadaşlar. Bunu kullanmamızın, e, diğer Notepad not defterini kullanmaktansa Notepad plus plus kullanmamız bizim için daha iyi olacaktır. Hem daha gelişmiş hem de yazmış olduğumuz kodlarda bazı konularda bize yardımcı olma babında çok iyi oluyor. Şöyle H T M L sayfamızı hemen bir tane oluşturalım. Evet arkadaşlar, e, şu an H T M L sayfamızı hemen masa üstüne oluşturduk. Evet, şurada. Evet arkadaşlar, deminden bir aksilik oldu herhalde, görünmedi. Ee, ana sayfa H T M L gördüğünüz gibi burada göründü arkadaşlar. Tabii biz, e, web sayfaları yaparken, e, tüm dosyalarımızı internete atacağımız, yani server'a atacak olduğumuz tüm dosyaları, sayfaları, resimlerin hepsini bir klasör içerisinde belirtmemiz gerekiyor. Bunun için öncelikle şöyle örneğin akustik yazılım diye bir site yaptığımızı varsayalım. Akustik yazılım. Akustik yazılım. Bakın resimlerimiz için bunun içerisine yine geliyorum. Bu sitede yapca-, yaparken kullanacağımız resimler için bir tane imaj dosyası atıyorum ve ana sayfamı da ben bunun içerisine koyuyorum arkadaşlar. Böylelikle ne oldu? Tüm resimlerimiz burada olacak. Ana sayfamız ve birçok artık iletişim hakkımızda, e, hizmetlerimiz gibi birçok diğer sayfamız da burada olarak aslında tek bir, e, yerde toplamış olduk. Böylelikle hem dosyalarımıza ulaşım daha rahat oldu, hem de, e, aynı yerde olduğundan dolayı server'a atarken sıkıntı yaşamamış olduk arkadaş, olacağız arkadaşlar. E, bu video burada bitsin. E, ilk dersimiz bu kadar olsun. İkinci dersten itibaren artık, e, Notepad plus plus'ta şu ekranda gördüğünüz şu ekranda, e, artık kodlarımızı ufaktan teker teker yazmaya başlayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.